Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok hoş görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bugün Gamze Erçel'in günüydü. Gamze Erçel yine Magnum işbirliğiyle çok hoş görüntülerle gala gecesine katılmış oldu ve mükemmel paylaşımlar, videolar paylaştı. Ve ablası Gamze Erçel ise tabii ki ablasını yalnız bırakmadı. Onunla beraber oldu ve mükemmel story paylaşı yaptı. Story paylaşımında Gamze Erçel'in güzelliğini ve muhteşemliğini paylaşmış oldu. Her zamanki gibi birbirini çok seven Hande Erçel ve Gamze Erçel ablaları birbirine daima destek olmayı çok severler. Ve onların birliktelik görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçilmeye devam edecek. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.